Tek. Omza. Selam. Dur. Kaç. Sancak kıtası. Sancak yerine. Marş.
Sayın misafirlerimiz, sancak yerini alırken ayakta selamlanmasını arz ederim.
Ey uğruna yüzyıllardır savaştığımız sancak! Türk'ün yüce dileği seni yaşatmaktır ancak. Kanımızla boyandın. Biz sendeniz, sen bizden. Armağansın bu ırka, Atilla'dan, Cengiz'den. Senden gayrı kimseye gönül verir mi zafer? Tarihler tanır seni, hep cenklerde muzaffer. Sayısız ülkelerin üzerinde yükseldin. Önüne durulmayan, taşıp giden bir seldin. Bazı bir düşman değil, cihanla da savaştın. Bozkırlar ortasında okyanuslara taştın. Kosova'da kahraman, İnönü'de kahraman. Var mıdır ki cihanda sana demeyen aman? Kaç hükümdar önünde teslim etti tacını? Kaç yaralı milletin verdin sen ilacını? Ödevimiz yaşatmak seni şerefle, şanla. Sancak yaşar uğruna dökülen temiz kanla. Sana kim yan bakarsa ona karşı geliriz. Sancak demek ne demek? Onu bil biz biliriz. Yaşayacaksın elbet. Tarihle sen beraber. Tek. Omza. Esas duruş. Tören.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Komutanım ve değerli misafirler, sizleri kutsal vatan topraklarının bütünlüğü ve Yüce Türk ulusunun bağımsızlığı uğruna canlarını feda eden, adlarını gönüllerimize nakşettiğimiz aziz şehitlerimiz ve Ebedi Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve mütakiben İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Bravo. Tek. Omza. Selam. Dur. Kaç.
Kılıç, omza. Esas duruş. Yana.
Şanlı sancağımızın tanıtılması. Komutanım, kıymetli misafirler. Türk Silahlı Kuvvetleri İç Hizmet Kanunu gereği silahlı kuvvetlere katılan her asker ant içer. 3 hafta süren temel eğitim